Mobil oyundan herkese selamlar. Ben Ejderha. Yanımda ise iki tane Mertan'ın deyişiyle nesli geçmiş hayvan.
Pinti Panda.
Burada şimdi ne oynayacak? Dolmuş Driver.
Aksaray, Aksaray.
Aksaray Taksim arası dolmuş süreceğiz arkadaşlar. Biraz eski bir oyun olmasına rağmen yine de gözden kaçıran varsa onlar için güzel bir fırsat olacak. Suadi empty'miş. Altunizade closed'mış. Şaşkın Bakkal busy'miş. Evet, hemen Beşiktaş Taksim'le oyuna başlayalım. Oyunda böyle bir işte şey seçiyorsun, dolmuş seçiyorsun. Dolmuşun üzerindeki roketi seçiyorsun.
Modifikasyon efsaneymiş.
Modifikasyon bile var yani oyunda. Ardından da
Gerçekte olsa fena olmazdı ama aslında.
evet, biraz şunu da kısayım. Seslendirmeler çok başarılı olmuş. Oyun da fena değil yani, şeyler, kontroller falan.
Güzel ya. Bizden bir oyun olmuş yani.
Çekil.
Evladım, çocuğu tuvalete götürmem gerekiyor.
<laughs>
Götür yenge. Bir gaza basalım.
Olmazsa olmaz teyzeler tamam olmuş ya.
Ha evet, buradan şeyi alıyorsun. Bu yolcuları alıyorsun. Sonra o yolcuları böyle bir start finish şeyi gibi bir yer var. Asfalt üzerinde. Oraya kadar götürmen lazım. Şuraya geçersen de polis geliyor.
Güzel.
Bak şuraya işte. Bak indi onlar şu anda. Yenilerini alıyorum.
Şoför bey, bu adam parasını vermedi.
<laughs> Aslında şoför de konuşsa.
Hop, tam dolduk bu.
Arkadan vermeyen kalmasın hadi.
O da var, o da var. Bas. Evet, böyle devam ediyor işte oyun.
Ben nerede ineceğim?
Ben nerede ineceğimi bilemiyorum. Evet efendim. Kaç verirsiniz buna?
Vallahi ben 3,5 veririm en az. Bizden olmuş oyun. Hatta ya
Bizden, bizim zaten ya. Bizim derken ben yapmadım <laughs> tabii de Türk geliştirici.
ama bayağı bizden olmuş yani oyun. Bu ben olmuş diyeyim.
Aynen öyle. Olmuş. Peki ben de 4,5 veriyorum. Kendilerini bu şekilde uğurluyoruz.
4 ortalamayla olmuş.
Aynen. Dolmuş sürmek isteyenleri bak burada başka başka dolmuşlar var. Gördüğün gibi bak.
Ha, nostaljikler de var.
Nebo bile var.
O zaman ben de 4'e yükseltiyorum puanı.
Tamam. Bak bak bak. Ben şuna çok bindim biliyor musun? Üsküdar Kadıköy arasında. İğrençtir bu. Arkaya oturursam bir tabi o zaman daha zayıftım. Evet. Görüşmek üzere.